Arkadaşım.
Evet, kızgınız.
Evet.
<chuckles>
Biz bugün seninle korku konuşalım diye düşündük.
Hı hı.
Korkunun ve kaygının yönetilmesi ne kadar mümkün ve neye doğru evriliyor? Ben hani kişisel olarak korku üzerine çok uzun konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü aslında hani biz psikiyatrik ve psikolojik olarak da biliyoruz ki korku elbise adres değiştirmeye çok yatkın bir hal ve durum ve duygudur.
Evet.
Ve biz korkunun çok olduğu topraklarda yaşayan insanlarız. Dolayısıyla bir taraftan çok tanışığız. Tanışık olmanın oluşturduğu bir duyarsızlaşmamız da var. Yani bayağı sistematik olarak duyarsızlaşmış durumdayız.
Hı hı.
Bir diğer taraftan ise o kadar iyi tanıdığımız bir duygu ki herhangi bir halde bir travmatik bir hikaye sonrasında var olan korku kimi vakitte bizi dehşete kaptırıyor ve geri çekilmemize, korkmamıza,
Adres şaşıyor ve oradan oraya savrulmaya neden oluyor.
evet, savrulmaya başlıyoruz.
Sözünü kestim ama en önemlisi de korku erkin elinde, gücün elinde çok kötü yönetilen bir şey haline geliyor. Hatta yönetim kolaylaştırıcı unsur olarak kullanılıyor. Yani tetiklediğin zaman korkuyu toplumsal anlamda ve birey bazında sonuç itibariyle insanlar korktuklarında pasifize olmaya başlıyorlar.
Evet. Neden korkarsan kork. Yani korktuğunun köpek olduğunu varsayayım.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Ya kaçınıyorsun, uçağa binmekten korktuğunu varsayayım.
Hı hı. Evet.
Değil mi?
Seyahat etmeyi, yani seyahat etmekten vazgeçmeye kadar gelebilecek bir sınırı var mesela uçak korkusunun.
Evet. Evet. Korku vazgeçişleri de beraberinde barındıran bir durum olabilir.
Tabii. Kısıtlayıcı.
Evet.
Bu kısıtlayıcılık sadece yaşam alanlarının kısıtlanması değil, düşünce kısıtlanmasını da getiriyor. Çünkü siz korku yaygınlaşan bir şey dediğin gibi sürekli de bulaşıcı ve sonuç itibariyle korkan bir bireyin yanındaki insanı da korkutması, dolayısıyla yeni nesillerin de o korkuyla yetişmesi bir alt korku tanımı oluyor aile içinde mesela.
Bulaşıcıdır.
Ebeveynlerden herhangi birinin de taşıdığı ve çocuk üstünde de mümkün olduğunca onun eğitimini verdiği bir durum da haline geliyor.
Şimdi ben şöyle tarif ediyorum korkuyu. Zarar görme ihtimalini barındıran bir duygu. Zarar görme.
Evet, evet,
Yani o zarar görme ebeveyninden de olabilir.
evet, evet.
Fiziksel ya da duygusal olarak zarar göreceğinle ilgili Tabii korku daima yanına kaygıyı çağırıyor.
Hı hı. Çok çabuk.
Ya da herhangi bir fiziksel durumla ilgili zarar görmekle ilgili bir düğmeye sahip oluyorsun.
Hı hı, hı hı.
Ve bu düğme irileştikçe aslında bir tarafıyla çok kolay basılıyor.
Evet.
Fakat öbür tarafıyla da o kolay basılmada bir duyarsızlaşmaya da yol açıyor. Ya ben şimdi şu son yıllarda şunu düşünüp duruyorum Ayşe, konuşmuşuzdur da. 1000 tane Fransızı, <laughs> herhangi bir Avrupa vatandaşını getirsek ve İstanbul'un ortasına bıraksak, desek ki sen öğretmensin, sen doktorsun, sen psikologsun, sen mimarsın ve fakat buradaki seçilmiş, muhtelif güvenlikli olan ya da olmayan evlerde yaşayıp hayatını devam ettireceksin.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi sanıyorum ki dehşete kapılırlar.
Tabii.
Peki bu bizim daha güçlü olmamızdan ve bizim korkuları, kaygıları işleve çevirmemiz değil.
Hayır, tamamen umursamaz hikayeden adalet ve güvenlik sözcüklerinin birey bazında, toplum bazında çok anlaşılamaması ve içselleştirilmemesinden kaynaklı.
Ya
Güvenlik talebimiz yok bir kere bizim.
hak ettiğimiz bilgimiz yok ya. Hak etmek.
Evet, tabii.
Hak etmek hani bayağı insan olmakla ilgili varoluşsal haklarımız var bizim. Yani bayağı bunlar varoluşsal.
Evet, evet, evet.
Herhangi bir ülkenin vatandaşı olmakla da başlayan, aslında o ülkenin sınırları içerisinde devletin ve onun yöneticisi olan siyasi erkin, yönetici bile hoşuma gitmedi kelime olarak.
Yöneticilerinin, biliyorum, başka bir şey bulamadık şimdi.
Evet, elemanı diyecektim.
<laughs>
Siyasi erkin bize sağladığı güvenlik değil mi?
Evet.
Yani bu birincil olarak. Dolayısıyla aslında ruhsal zemini olan, önemli olan korku duygusunun da nötralizasyonun adresi burası.
Hı hı.
Yani bize güvenlik sunuyor.
Bir şeye ekleme yapmak istiyorum. Bak Gülcan, bir sürü yani Batı toplumlarına bakalım, Orta Doğu'ya bakalım vesaire. Anadolu ve Türkiye sınırları içerisinde bir sözcük var devlete karşı. Devlet baba diye. Sonuç
Devlet ana, Allah baba.
devlet baba da çok yaygın. Yani evet ama orada bir ebeveyn tanımı var.
Ben onun önemli de olduğunu düşünüyorum da ananın.
O da belirleyici oluyor. Yani o senin söylediğin hak etme meselesini zaten bu babanın ya da annenin düşüneceği, onlar benim haklarımı korur üstünden birey orada kendini çok pasifize bir tanım içinde buluyor. Yani evimi verecek, işimi verecek. Ben bunları hak ediyorum ve alıyorum. Ya aksiyon tarafı yok farkındaysan. Daha bekleyen bir taraf var.
Evet.
Aksiyonu, benim işe ihtiyacım var ve şimdi iş bulmalıyım gibi bir şey yok ve benim hakkım olanı almalıyım. Güvenlikli bir evde oturmalıyım. Çocuğum eğitim eşitliğine sahip olmalı. Az önce konuştuk. Yani meclisi oluşturan bireylerin eğitim düzeyleri üstüne böyle kısa 2 dakika sohbetimizde Biz bile bir yerde takıldık, eşitsizlik olur ama dedik. Yani aslında o mecliste üniversite mezunu insanların, liyakatlı insanların olması gerektiğini düşünüyoruz hepimiz. Hemfikir de oluruz. Ama bir yandan da biliyoruz ki toplum düzeyinde bir eğitim eşitsizliği var. Eğitime ulaşma şansını bulamamak var. Peki o insanların temsili nasıl olacak? Biz daha cinsiyet temsilini sağlayamadık.
Ya acayip bir dert var ülkede. Birbirinden felaket düzeyde, tam işte az gelişmiş ülke fotoğrafı, birbirinden felaket ayrı düzeyde entelektüel, ekonomik, sosyokültürel platformlar var.
Evet. Evet.
Yani kalabalıklar var.
Evet. Hı hı.
Yani o kalabalıkların birbiriyle olan mesafeleri çok fazla. Hani tırnak içinde orta direk o finansal bir tarifti. Ama aynı zamanda entelektüel ve sosyokültürel de bir tariftir.
Hı hı.
Yok.
Yok.
Yani dolayısıyla bir burası var, bir de burası var.
Hı hı.
Haklar itibarıyla da, hani eğitim hakkı itibarıyla da.
Hı hı.
Şimdi bugün öyle bir yere doğru geldik ki gelecekle ilgili yaygın korkular görüyoruz biz, değil mi? Yani odaların içinde.
Şimdi az önce bütün bu ayrışma, bütün bu yarılma, uzaklaşma içinde en ortak şey kaygı ve korku oldu.
Evet, evet.
Aslında ortaklaştık gerçekten. Çünkü yaşamsal alan, barınma dediğimiz bir noktada artık güvenlik hissiyatımıza ilişkin büyük bir korkumuz var. Bunun parayla, pulla, entelektüellikle falan hiç ayrışamayan bir yanıyla ortaklaştık. Kaygıda ortaklaştık. Az önce hani korkuyu ve kaygıyı konuşalım derken hani biz orada, bizde bu neyi değiştirdi? Değiştirecek mi? İnsan olma reflekslerimizde bir şeyleri hatırlayacağız mı? Hak etme üstüne, adalet talebi aksiyona dönecek mi?
İşleve bir şeye dönecek mi?
En önemli kısmı bu çünkü biz ne diyoruz? Korku da unutulmamalı, kaygı da unutulmamalı. Çünkü bunun hemen bu adalet ve bu eşitlik hakkı üstünden talep, aksiyon başlamalı.
Hayata dönmesi.
Hayata dönmesi gerekiyor. Çünkü en temel şey barınma, hayatta kalma. Ben kendime payıma birey olarak düşeni yapıp iyi beslenmeye çaba sarf edebilirim. Peki ama sen bana sağlık hizmeti, beni koruma, ne bileyim acil arama kurtarma vermek zorundasın. Peki ben evimi satın almak için 35 yılımı verebilirim mi? Bir ev alırım ama sen o evi bana denetlemiş, iyi malzemeyle yapılmış garantisini vermek zorundasın.
Vahşi Batı'dan fark bu zaten. Yani vatandaş olmanın temel farkı bu.
Temel.
Şimdi biz odalarda kaygıyla çok tanışığız.
Evet.
Yani terapi odalarında.
Evet.
Kaygı kocaman bir yelpazedir. Her yere doğru gidebilir. Fakat korkuyla daha yeni yeni tanışığız diye düşünüyorum ben. Yani o son yılların korku daha dehşet içerir. Kaygı Kaygının sınırlarının daha ötesindedir, daha şiddetli bir duygudur.
Hı hı.
Ve şimdi özellikle hani bizim çalıştığımız, iyi bildiğimiz bir grup var. Yüksek okuryazar, çalışkan, büyük bir çoğunluğu beyaz yakalı, böyle pırıl pırıl, pırıl pırıl insanlar.
Evet. Beyaz yaka. Hı hı.
Ve buradaki korku benim son yıllarda tanıştığım, bayağı bugün, yarın ve öbür gün korkusu. Yani hani biz geçmişte gelecekle ilgili kaygıyı biliriz. Özellikle bu topraklarda finansal, sosyokültürel. Fakat bugüne ait olan çok rasyonelitesi, finansal ve sosyokültürel olarak rasyonelitesi yok gibi gözüken ama o derin güvenlik kaybı. Yani hani bir çocuğun annesiyle kurduğu ilişkideki güvenlik var ya, ağladığında besleneceğini, onun hayatta tutulacağını bilirsin.
Hı hı.
Şimdi devlet ananın da böyle bir repliği var, böyle bir efekti var ve çöktü.
Çöktü.
Yani bizi hayatta tutmadı.
Evet.
Oradaki 50 bin insanı hayatta tutmadı. 25 yıl önce de 50 bin insanı, bilmiyorum kaç bin, çok muallak, hayatta tutmadı.
Hı hı.
Ve dolayısıyla böyle daha kapalı gruplar, insanların kendi içlerinde oluşturdukları ve kendi varoluşsal hayatta kalma güvenliklerine dair tedbir arayışlarının olduğu bir hal ortaya çıktı. Vahşi Batı gibi. Bu da tabii korkuttu.
Yani o şey olduğu anı korumak gibi bir sanki yansıyor bu bize. İşimi koruyayım. Hemen dediğin gibi güvenlikli 3-5 dostla bir yaşam alanı yaratayım.
Evet.
Ve orada yaşlanayım. Yani o geleceğe dair kendini dönüştürme, geliştirme, farklılaşma, deneyimler yaşama hayalleri neredeyse sıfıra yakın yok.
Şu anda yok.
Hal bu, biz anı koruyalım. Ve vazgeçişler, tanımlamalar, işte evlilikle ilgili beklentiler de buna dahil, çocukla ilgili beklentiler, işteki yükselmeye, kariyer planına ilişkin beklenti, her şey anı korumak üstüne bir formüle edilmeye çalışılıyor şu anda.
Ben bu korku ve ben Türkiye'de şimdi boşanma oranları kabaca binde 2'lerde. Yani 1000 kişiden kabaca 2 tanesi boşanıyor, kabul.
Evet. Evet.
Düşük bir oran bu. Yani dünyaya göre çok düşük, bize göre de çok düşük.
Bence düşük, çok düşük. Evet.
Fakat son 20 yıla bakıldığında %47 artmış boşanma oranı.
Hı hı.
Geldiği yer bu. Aslında bu korku ve kaygının da boşanmayı ileri düzeyde azalttığını ve yavaşlattığını düşünüyorum ve eminim aynı zamanda.
Hı hı.
Yani o çünkü bayağı o bir arada olmakla ilgili bir şeyin parçası hissetmediğinizde o en küçük bir şeyin parçası olarak da hayatta ve ayakta kalma.
Ama aynı korku sularındaysan bu böyle diyeceğim. Hani sana bir karşıt görüş olarak. Çünkü şimdi mesela böylesi bir afet yaşandı. Ve çok somut bir şeyle ve korku, gerçek bir korkuyla, rasyonel bir korkuyla.
Evet, rasyonel bir korku.
Sonuç itibariyle onun yansımalarındaki kayıplar, yas duygusu, O artık ayağını yere sağlam basamama, o güvensizlik duygusuyla evliliklere yansıyan halleriyle şimdi böyle yavaş yavaş tabii henüz çok erken ama kokusunu aldığımız, duyumlarını aldığımız, yeni yaşam planlarında biraz daha birey kalma, tekil kalma halleri belki de o şokun, işte o yaşanan travmanın etkisiyle bir arada duramayacağız, beceremeyeceğiz.
Ben tam ters köşe düşünüyorum. Bir arada olmayı arttırdığını düşünüyorum bunu.
Hayır, arttırdığı kısımla arttırmadığı kısım arasında bir küçük fark var, ailedeki kayıplar. Özellikle çocuklarını yitirmiş ailelerde gibi anlatabiliyor muyum söylemek istediğimi?
Yani o yani evet. Evet.
Yani yasın birebir yaşandığı durumdan bahsediyorum.
Şimdi tabii evlat kaybı aileye iki şey yapıyor. Dağıtıyor, birleştiriyor.
Evet. Evet.
İkisinden birini yapıyor ve bunu orada tamamen katılırım. Fakat onun dışında o ikili dünya daha önemli. Birinin olması gerekiyor yanınızda. Yani o güvenlik hissetmeme halinin birbirine güvenerek yola devam etme, lezzetin iyi, kötü, mutlusun, değilsin, bundan daha önde bir yere doğru geçtiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela ben boşanma istatistiklerine bakıyorum mutlaka. 2019'da hafif bir yükselme var Türkiye'de, hafif bir yükselme var.
Hı hı.
Ve ondan sonra aslında o yükselme hızla aşağı inmiş. Yani pandemide biz daha çok boşanmamışız.
Yok, tabii.
Yani o var olan,
İlişkilerin ekşimesi söz konusu oldu ama boşanma oranları artmadı.
evet, evet, evet,
Evet, ilişkiler orada başka bir şeye dönüştü.
evet.
Yüzleştiler. Sıkıntılar belki patlak verdi ama hani ayrışma daha az oldu. Fakat belki de burada şey, şimdi dediğine katılırım. Buradan bakınca biz daha yan yana durma talebindeyiz ama travmayı yaşayanlarda refleks biraz öyle gözükmüyor. Yani o da herhalde yasın getirdiği etkinin çok baskın olduğunu düşünüyorum. Geride kalan ebeveyn, bakıma muhtaç insan sayısının çoğalması gibi, yani bir ebeveyn kalıyor, ampute oluyor ve sizin ona bakmak zorunda kalma. Aile yapısı içerisinde zorlaştırıcı unsurlar, sorumluluk ve zorunluluklar arttıkça oradaki partner olan kimlikler biraz zorlanıyor.
Travmanın, şu anda depremin birinci derece mağdurları için evet, yani önümüzdeki yolculuk yani o kayıplarla da bağlantılı dağılmaları içerecek
Evet. Tabii çok yüksek bir şey söylüyoruz, nüfus söylüyoruz. Yani 10 milyondan fazla bir nüfustan aslında. Yani direkt etkilenen 15 milyona yakın bir nüfus var.
bahsediyoruz. Evet.
Bu da ciddi bir rakam, hani Türkiye için söylüyoruz. İstatistikleri ne kadar etkileyecek bilemeyiz. Ama orada yeni bir yaşam hikayesi denen bir gerçeklik var. Tabii burada da onu direkt yaşamamış insanlar, bizler için de yeni bir yaşam modeli korkuyla belirlenmiş, kaygıyla belirlenmiş. Sönümlenmesini de hani bizim açımızdan, ruhsal açıdan da, birey psikolojisi, sosyolojisi açısından da çok unutulmasını istemediğimiz bir durum bu bizim.
Hiç.
Yoksa güvenliğimizi sağlayamayacağımız çok riskli bir şey yaratıyor bu her anlamda.
Şu anda bu topraklarda hayata devam etmenin birincil koşulu travmatik yaşantıları canlı tutmak.
Evet.
Çok acıklı bu ve aslında bizim yaptığımız işin de paradoksu.
Evet. Evet.
Nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Yani o travmatik yaşantının oluşturduğu korku ve kaygının gündelik hayat işlevselliğini devam ettirebilecek kıvama doğru gelmesine yardım etmeye çalışmamız lazım.
Hı hı. Evet. Evet.
Hani o yüzden o işimiz, gücümüz, rutinlerimizin devamı elbette mühim. Ama o en sık kaldırdığımız bana bir şey olmaz pankartının ignore etmenin, yok saymanın zerre kadar yeri yok. En azından biz ekip olarak buna hiç bir katkıda bulunmayacağız.
Yok. Yani bu şöyle bir şey. Minik bir anekdot anlatayım. Bir Antakyalı danışanımızın söylediği, çok etkilendiğim için hiçbir Antakyalı olmayan arkadaşımla konuşamıyorum 2 aydır. Çünkü diğer arkadaşlarım tamam ama bak kendine önem ver, hayat devam ediyor, bunlar unutulacak dediği an telefonları kapatıyorum ve şimdi artık hiç kimseninkini açmıyorum diyor. Bu çok çok anlamlı bir şey bu. Ya o ortaklaşmada, kendini orada o insanlarla güvende hissetmesinde ve gerçekten iyileşmeyi istememek gibi bir noktada bu.
Bir de iyileşmekle unutmak daima bir ikili değiller.
Ha, ikili değil işte o çok ince bir sınır. İyileşmeliler ama asla unutmamalılar. Çünkü gerçek bir haktan bahsediyoruz, hayatta kalma.
Evet. Evet.
Yani doğuş anında var olan dürtülerimiz de buna yönelik. Hayat koşullarından talebimiz de buna yönelik, mücadelemiz buna yönelik ve bu bizim elimizden insan eliyle alınıyor. Hikaye burada kilitleniyor. Yani afetlerin olduğunu biz okumuş yazmış insanlar olarak biliyoruz. Selin önünde durulamaz, işte deprem olacaktır, yanardağlar <laughs> vardır gibi çok net, çok basit bilgilerimiz var bizim. Sonuç itibariyle nehrin kenarına ev yaparsam yağmur yağıp o evin bana yar olmayacağını ben biliyorum. O evi bana yaptırmayacak aklın, fikrin, liyakatın, bilgiye ihtiyacım var. Güvenlik orada sınırlanıyor zaten. Hayır arkadaşım, çok güzel bir yer almışsın ama sen orada ev yapamazsın. Gel sana 100 metre sonra bir ev yaptıralım diyen bir akla ihtiyacımız var. Ve kararlılığa.
Devlet ana, baba neyse devlet, ebeveyn ve oradaki o hikayede evet o güvenlik duygusu bayağı öyle bir güvenlik duygusu, o ebeveynle kurulan güvenlik duygusu ve onun kırılışının yarattığı korku.
Ah, evet.
Yani bayağı hani beşikte ölüme terk edilen bebek gibi.
Evet.
Bayağı öyle bir korku hali.
Evet.
Hiç unutmadan yol almak lazım. Yani
Ajite olmadan, agresyon yaratmadan ama sürekli hatırlatarak ve hakları talep ederek, bunun en temel şeyi de yine eşit, adalette yatıyor.
evet, evet.
Yani ben hakkımı istiyorum orada. Yaşam hakkımı istiyorum. Emeğimin hakkını istiyorum. Geleceğin hakkını istiyorum. Çünkü o eve bir de çocuk var. Yani o vaat edilmişlik hikayesinden ben yürüyemiyorum. Bana vaat ettiğin hiçbir şey göremiyorum. Çünkü daha en, en basit şeyi halledemedim. Ben yaşadığım alana güvenmiyorum. Bunun hesabı, son cümlesi, bunun muhatabı var. Bu da ne yazık ki erkler, yönetmeye talip olmuş güçler.
Sosyopolitik olmadan konuşamaz hale geldik ve burası bir terapi merkezi ve aslında elbette bizim siyasal, sosyal görüşlerimiz ve algılarımız var.
Hı. Gayet tabii.
Fakat ruhsal iklimin siyasetten bu kadar etkilendiği, birebir aktif etkilendiği çok gelişkin ülke yok. Yani burada çok aktif olarak bir terapi odasında siyasi kaygının, siyasetin oluşturduğu kaygının yansımalarının varlığı fena.
Yok. Evet, fena. Toplumsal psikologların söylediği gibi toplum iyileşmeden birey iyileşmez.
Ağzına sağlık arkadaşım.